Bir de bunlar bir arada toplu olarak da bulunmuyorlar. Yani dolaş, çile çek vesaire et.
Evet.
Orhan Efendi demişken bu Buenos Aires hikayesini bir kısa anlatalım mı? Bence çok ya beni en <laughs> enterese eden hikayelerden bir tanesi bu.
Buyurun, buyurun.
Çünkü Halife Abdülmecit'in karakterine dair bir şey söylüyor. Demin anlattığı gibi dünyanın birçok yerine gitmiş ve birçok değişik işinde çalışmış. Buenos Aires'te çok varlıklı bir ailenin kızına aşık oluyor. Arjantinli bir ailenin kızına. Yalnız aile, yani prens olduğunu söylüyor.
Hmm.
Aile diyor ki yani bunu kanıtla. Bu da diyor ki Abdülmecit Efendi'ye, halife, ailemizin büyüğü, mektup yazın, sorun ben prensim. Abdülmecit Efendi'ye mektup yazılıyor, cevap gelmiyor. Ve kızla evlenemiyor. Nasıl? <laughs> Ondan sonra gidiyor, Fransa'ya döndükten sonra yazık Abdülmecit'le görüşmek istiyor. Tabii Abdülmecit'le görüşemiyor. Kapı kapalı ama orada olduğunu biliyor.
Hmm.
Ne kullandığı cümle karnavalların prensi mi öyle bir şey. Yani bayağı sinirlenmiş. Ama asıl korkunç hikaye diyor. Benimkisi hiçbir şey. Kimdi ismi? Fevzi Efendi. Fevzi Karnaval halifesi.
Kalif de Carnaval. Kalif de Carnaval.
Hı hı. Ha, karnavalların halifesi mi diyor?
Ondan
Karnaval şeyi diyor.
halifesi aşağılıyor. Ama diyor ki işte asıl feci Fevzi Efendi'nin başına geliyor. Zavallı adamcağız Paris'te Gestapo zamanı, yani Nazi işgali zamanı.
Hı hı.
İngilizce de bilmezmiş. Yes yes diye bağırıyor kafede otururken. Şimdi bu yes yes diye bağırınca Naziler bunu apar topar tutukluyorlar. Adam ısrar diyor ben İngiliz ajanı değilim. Bunlar inanmıyorlar. Diyorlar ki ya bu kadar çok iyi rol yapıyor İngiliz ajanı. Bayağı uzun süre bunu tutuklu tutuyorlar. Bu da yine Halife Abdülmecit'e yazıyor. Lütfen söyleyin ben işte Türk'üm, sizin işte akrabanız mı vesaire.
Türk'üm.
Ses yok. Adamı ne kadar tutmuşlardı hapishanede?
Unuttum, epey kalmış. Ve Gestapo şey yapıyor.
Yazdım buraya galiba. Gestapo 6 ay, bakın anlatacağım.
Abdülmecit niye yazmıyor?
6 ay adamcağız Gestapo'nun hapishanesinde girdiğinde 60 bilmem ne kiloymuş. Çıktığında 38 kilo olarak çıkmış. Ondan sonra çıkıyor. Yıllar sonra soruyor neden cevap vermedin diye. Borcum var o yüzden diye düşündüm demiş. Şey için, pardon, Abdülmecit Efendi Mehmet isimler karıştı. Mehmet Orhan Efendi'ye borcum var o yüzden yazıyorlar sandım diyor Buenos Aires'e.
Hmm.
Öbürüne de ders alsın diye yazmadım demiş. Düşün, ders alsın diye diyor, adam ölüyor neredeyse hapishanede.
Nasıl idam edilecek?
Padişah olsa pek iyi bir padişah olmazmış. Abdülmecit.
Yani iyi bir ressam ve iyi bir müzisyen herhalde.
Aksi.
Evet.
Çok iyi ressamdır.
Resimleri nerede?
Şey çok var canım.
Hani ama mesela bir koleksiyon,
Dolmabahçe'de vardı.
O Resim Heykel Müzesi'nde, Aşiyan'da,
ya Resim Heykel Müzesi'ne bayağı oldu gitmeyeli ama en son gittiğimde feci vaziyetteydiler.
şeyde, şimdi biraz toparlanmış galiba.
Duvarlar böyle çok kötü yani.
Yalnız torunlarının söylediği elleri kötü yapar diyorlar. El çok zor.
Ama resimde en önemli şeydi.
El çok zor. Fakat yani çok güzel tablolar vardır.
Gemi. Onun değil mi?
Bir sis.
Üç gemi.
Sis çok güzeldir.
Sis nedir? Neyi kastediyor o sis de biliyor musun? Biliyorsun herhalde. Edebi tarafı.
Şiire.
Bak hanımefendi arada bir tedrisinizi alsanız da sanat şey yapsa. Tevfik Fikret'in meşhur sis şiiri.
Biliyorum.